Web Bilgi ve İlginç kanalının değerli izleyenleri, bu videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımız için ilginç ancak kadınların birçoğu için olağan bir videodayız arkadaşlar. Bir adet fincan takımının videosunu çekiyoruz sizlerle arkadaşlar, Karaca'nın. Bu aralar bayağı meşhur. Instagram üzerinden birçok kadının real videolarını attığı Instagram kahve videolarından sonra bu kahve fincan takımı bu ara bayağı meşhur oldu. Ondan dolayı da eşim de bayağı görmüş, satın almış bundan. Onun da bir tanıtımını yapalım dedik isteyenler için. Hiç yoktan şöyle görsünler, tasarımını görsünler, desenlerini görsünler ve almak isterlerse ona göre karar versinler diyerekten WeBiLginç kanalımızda yer verdik arkadaşlar. Setimizin adı Karaca İznik Yeni Form 6 kişilik kahve fincan seti arkadaşlar. Hemen Google'a yazarsanız Karaca İznik deyince hemen direkt çıkıyor zaten. Birçok kadın bunu arıyor belli ki. Karaca İznik Yeni Form 6 kişilik kahve fincan seti. Fiyatına şu anda baktığım üzerinde şu anda zaten ekranda görmektesiniz. Yaklaşık 150 TL civarı, 200 civarlarına düşmüş arkadaşlar. Eşim de 149 TL'ye satın almış bu ürünü. Trendyol üzerinden almış. Bugün geldi bu ürün. Yaklaşık 2 günde geldi. Yani eşim 2 set aldı. Bu ilk set, ikinci setimiz. İlk setini biz açtık beraber. Baktık güzel. Gayet şık bir kahve fincan seti. İkinci setimizde sizler için kanalımızda yer alması amaçlı video haline getiriyorum arkadaşlar. Almayı düşünenler için. Şöyle açalım ve bakalım. Bir kutu içerisinde ve ekstra olarak da bu şekilde hava poşetleriyle korumalı bir şekilde gelmekte arkadaşlar. Bayağı özen gösterilmiş. İlk kutu da aynı şekildeydi. Baştan sağma gönderilmemiş arkadaşlar. Bir kutu ve üzerindeki hava poşetiyle korunaklı bir şekilde gönderilmiş. Ürünümüz bu şekilde bir koruma kabıyla gelmekte. Bu zaten onu kullanırken de kullanabileceğiniz bir koruma kabı. Evinizde saklarken, mutfağınızda koyarken de yine bunu bu şekilde koruma kutusuyla beraber koyabiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz arkadaşlar ürününüzü. Şu şekilde yine üzerinde bir poşeti mevcut. Hiç açılmamış gözükmekte. Sadece şuralarında birazcık yırtılmalar olmuş. Karaca Züccaciye olarak gösterilmekte. Çekmece İstanbul orijinal bir ürün. Şurada görmektesiniz arkadaşlar. Yeni form yazmakta. Birçok dizide falan da kullanılan bir kahve fincan seti bu arkadaşlar. Ama 2021'de yenilenmiş bir şekilde tekrardan aynı fincan setlerini üretmeye başlamışlar. Birçok alım olunca. O ürünlerden biri. İlla ki içerisinde yanlış şeyler söyleyebilirim ama ürünün genel amaç olarak ürünü görün. Almak isterseniz de ona göre karar verin diyerekten. Hemen ürünümüzü açalım. Ürünümüzü açalım arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan üstünde bir koruma. O korumayı da kaldırdıktan sonra ürünlerimize ulaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle getireyim birazcık kare ve yakınlaştırarak. Arkadaşlar 6 kişilik fincan takımımız bu. Şöyle çıkarayım, desenini daha rahat görün.
Şu şekilde tutma ve yani içme işi gayet güzel. Kahve fincanı olarak da gayet güzel. Biraz geniş, normal kahve fincanlarına göre sanki daha büyük gibi duruyor. Ama aşırı da büyük değil. Kibar bir fincan takımımız. Şu şekilde altlığını da size göstereyim. Odaklarsa kameramız. Tabii bir bayan gibi tutamasak da biz de erkek olarak kaba bir şekilde tutuş şekli de bu arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Kız bakma bakma. Kız bakma. Hey, hey. Hepsini batırdım.
Bütün hepsi arkadaşlar aralarına tek tek koruma yerleri konularaktan konulmuş. Söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu kadar. Ürünlerin bütün hepsinin, yani bütün fincanların tasarımı aynı. Koruma kutusu içerisinde konulan bu silikon tabaka gayet iyi bir şekilde korumuş, koruyor. Üzerinde hala saklamak için. Gayet kullanışlı. Bütün fincanların üzerindeki tasarım aynı arkadaşlar. İznik tasarımı diyorlarmış sanırım buna. Bu arada arkadaşlar koruma kısmını tekrardan koruma kutusunu kapatmak istediğimiz zaman koruma kutusunun şu kısımlarında göstereyim. Şuralarda iki tane mıknatıs yeri var ve hemen kutunun bu kısımlarına tık diye kapanıyor. Mıknatıs tutuyor yani. Kutu açık kalmıyor arkadaşlar. İlk aldığımız sette bunu tam rahat bir şekilde tutuyordu ama bu sette biraz tutmuyor ama yine tuttu. Hafif bastırdığınız zaman tam tutuyor. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın şöyle tuttuğumuz zaman açılmıyor. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım ki video sizlerin işine yaramıştır. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yepyeni bir şekilde 1000 aboneye de geçmiş bulunmaktayız. WeBiLginç kanalı sunar.